Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Ee, bu videoyu geçen bit pazarına almış olduğum o küçük kameraya çekiyorum. Ee, merak edenler kanalımdan bakıp izlesinler. on liraya almıştım bu kamerayı. Microsoft marka. Seviyorum böyle şeyleri. Eski şeyleri değerlendirmeyi seviyorum. Bugünkü videomuzun konusu yurt dışından ekran kartı alırken nelere dikkat edeceğiz? Benim bir daha önce tecrübem olmuştu biliyorsunuz. Amazon Japonya'dan iki tane üç bin altmış Ti aldım. Ee, hem oradan bir tecrübem oldu hem de piyasadan getirenlerden, e, sordum, soruşturdum. E, alabildiğim bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Çünkü grupta da çok, e, soruluyor konu. Bana da özelden çok soruyorsunuz. Daha doğrusu sorduğunuz soruları araştırıp, e, cevaplandırmaya çalışacağım şimdi. Hemen başlayalım. Şimdi gümrük konusu. Bizim en büyük sorun yaşadığımız konu gümrük konusu. Ee, aldığımız ürünler gümrükte takılır mı? Yani kafamızdaki en büyük sorun bu. Takılırsa ne olur? İşte paramız boşa mı gider? Amazon'a geri mi döner? Bize iade mi olur? Gümrükten nasıl çıkarabiliriz? Böyle kafalarda dönen küçük soruları cevaplayacağız. Şimdi öncelikle gümrükte takılmaması için neler yapmalıyız onu değerlendirelim. Sonra takılırsa neler yapmalıyız ona bakalım. Şimdi kaç adet ekran kartı getirebiliyorsunuz? Şimdi aslında ekran kartı demek doğru olmaz. Kaç adet ürün getirebiliyorsunuz? Totalde beş adet ürün getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun limiti bu. beş tane ürün getiriyorsunuz. Bunun hacmi, ağırlığı çok önemli değil. Bu, bu, bunu kargo şirketi ilgilendiriyor. Yani ağırlığın hacmini kargo şirketi ne ilgilendiriyor? Tabii şöyle bir durum da var. Ee, örnek vermek gerekirse A malının fiyatı on bin dolarken gönderici firma buna bin dolar yazıyorsa orada gümrük memuru bunu anlar. Yani bu ürün e, bin dolarlık mal değil, on bin dolarlık mal, onun üzerinden gümrüklendirilmesi gerekiyor der. Bunu nasıl yapıyorlar? Her ürünün G T I P numarası var. İşte bu G T I P numarası her ürünün, yani piyasaya çıkmış her ürünün bir gümrüğü var arkadaşlar. Gümrük Bakanlığı bunun çalışmasını düzenli olarak yapıyor. Yani siz gümrüğü kandıramazsınız arkadaşlar. Düşük faturalı fiyat alarak kandıramazsınız. Bunu küçük bir bilgi olarak veriyorum. Biz bu konuya zaten hiç girmeyeceğiz. Yani bu biraz daha profesyonel alım satım yapanların işi. Profesyonel alım satım yapanlar ne yapıyor? Ee, Avrupa'da ucuz bulduğu bir firmadan, yerel bir firmadan ekran kartlarını alıyor. Oradan bir nakliye şirketine veriyor.
O nakliye şirketi Türkiye'ye bunu gönderiyor. Gümrükleyip gönderiyor. O nakliye şirketinin kestiği faturadan bahsediyorum. Bazı arkadaşlar bunu yapıyor. Ee, ne yapıyor? İşte yerel bir firmadan, e, kredi kartını girip ürünü alıyor. Yerel nakliye firmasına kargolattırıyor. Ve yerel fabrik, e, yerel, e, e, nakliye firmasıyla görüşerek de kendisine Türkiye'ye göndertiyor, kargolattırıyor. Ama D H L'le, ama U P S'le, ama, e, kendi yollarıyla bu firmada bunu gönderiyor. Genelde bu firmaların kendi, e, yolları oluyor. Konteyner yapıyorlar mesela. Ayda bir kere mesela Türkiye'ye konteyner yapıyorlar. O konteynerin içinde sizin mal da geliyor. Ama ne zaman çıkar? Gümrük işleri ne zaman tamamlanır? Konteynerin içindeki başka mallardan sizinkiye takılabilir. O yüzden riskli işler, biz hiç girmeyelim bunlara. Amazon'dan ve Amazon kendi satıcısı Amazon olan ürünlerden almaya çalışalım. Şimdi dedik ki beş tane ürün alabiliyoruz. Bu beş tane ürünün total fiyatı, yani alt totali gümrük vergileri hariç bin beş yüz euroyu geçmemesi gerekiyor. Bugünkü regülasyon böyle. Yani ekran kartı aldınız. Ekran kartı aldınız. Kaç para? yedi yüz euro, yedi yüz euro. Ne yaptı? bin dört yüz euro. Bu gümrükte takılmayacak arkadaşlar. Yani bu da ne demek bir manada? Biz en düşük iki tane ekran kartı alabiliriz. Yani çok düşük. Bir tane üç bin altmış Ti alsak mesela bize yedi yüz eurolara gelecek. Veya altı yüz elli eurolara gelecek. Bir tane daha koyduk üstüne bin üç yüz euro oldu zaten. Yani iki tanenin üstüne almak mantıklı değil. Ya da üç bin seksen Ti, üç bin doksan gibi ürünlerde sipariş edebiliyorsak birer tane etmeliyiz. Peki bize beş tane lazım. beş tane lazım ama getirtemiyoruz. Bana üç bin doksan lazım. beş tane getirtemiyorum. Bunu ne yapacağız? Bunu da şöyle yapıyorlar. Her bir bireyin, e, için bir tane sipariş ediyorlar. Mesela adam kendisine sipariş ediyor. Karısına sipariş ediyor. İşte oğluna sipariş ediyor. Annesine sipariş ediyor. Böyle getiriyor. Aslında bu yasal bir şey mi? Benim söylemem de bunu aslında doğru değil. Yasal bir şey değil yani. Aslında bir kişinin o regülasyona uyması gerekiyor. Yani beş tane ve bin beş yüz euro kalıbına uyması gerekiyor. Yasal değil ama bir alt bilgi olarak onu da veriyorum. Şimdi, e, ürünü aldığınız zaman Amazon'dan ürünü aldığınız zaman direkt para çekmiyor hesabınızdan. Japonya böyleydi mesela. Bir yen gibi küçük bir rakam çekti. Ondan sonra, e, ürün, e, gümrüklemeye, kargolamaya hazır hale geldiğinde kredi kartından parayı çekti. Yani şunu endişeyi taşımayın. Ben, e, siparişi verdim. Evet, siparişlerde görünüyor. Tamam. Ama, e, kartımdan herhangi bir ücret çekilmedi. Acaba bu ürünü alamadım mı diye düşünmeyin. Kargo ne zaman hazır oldu, o zaman, e, kredi kartınızdan bu ürünün fiyatı düşülüyor. Ücreti düşülüyor.
Şimdi seçenek varsa kargo şirketine bakıyoruz. Yani eğer D H L mi, U P S mi veya başka bir kargo şirketi mi seçenek varsa en ünlü, yani en ünlü kargo şirketleri bizde, yani dünya genelinde daha doğrusu D H L ve U P S. Bizde bunların yanı sıra P T T Kargo da var. Eğer böyle bir şirket varsa, yani P T T varsa kesinlikle seçin zaten. Yani milli, e, olayı düşünün. Kesinlikle P T T'yi seçin. Yoksa eğer, yoksa eğer, e, D H L ürünü getiriyor bir şekilde sağlam size ulaştırıyor. Ama iş gümrük vergisine dönüştüğü zaman, yani gümrükte ürünleriniz takıldığı zaman D H L sizden, e, ütopik rakamlar isteyebiliyormuş. Yani yüksek rakamlar isteyebiliyormuş. Bu bilgi kenarda dursun. U P S'te ise kabul edilebilir fiyatlar oluyormuş. E, noterden gümrük, e, müşavirliği için belge çıkartıyorsunuz. Vekalet veriyorsunuz, yani bir vekalet. Bunu U P S'e gönderiyorsunuz. U P S de sizin adınıza gümrük vergilerini çözüyor. Gümrük işlerini, işlemlerini çözüyor. Muş, böyle bir durum var. Ancak ben kendi tecrübelerimden söyleyeyim. Ben yurt dışına da mal gönderiyorum. Yani ekran kartı alma değil de başka ürünler de gönderiyorum. Eğer, e, gümrük, e, sizin bu işi ticari olarak yaptığınızda, e, kanaat getirirse sizin bir gümrük müşaviri tutmanız gerekir ve firma olmanız gerekir. Vergi ödeyebilmeniz için. Ya da bunu ticari olarak yapmadığınızı, kendiniz kullanacağınızı beyan eden bir belge vermeniz gerekiyor. Şimdi başa dönüyorum. İki taneden fazla sipariş etmeyin ki bunları yaşamayın. Bir husus daha var. Bir ay içerisinde yapabiliyorsunuz bu alışverişi. Yani bu ay bin beş yüz liralık bir alışveriş yaptınız. İki tane ekran kartı aldınız. Gelecek ayda iki tane daha alabilirsiniz. Ama aynı ay içerisinde iki tane, iki tane, iki tane çekeyim, on kere çekeyim derseniz o da olmaz arkadaşlar. Bir ayda bin beş yüz lira tek hakkınız var. Veya beş ürün. Şimdi garanti hususu, e, Amazon'un Avrupa'daki ülkelerinde iki yıl garanti vermek durumundalar. O ülkelerin regülasyonu öyle. E, İngiltere de bunun içine dahil. Avrupa Birliği'nden çıktı ama onlar da iki yıl garanti veriyorlar. Amazon Japonya'da bu ürün değişkenlik gösteriyor. E, benim aldığım iki tane üründe bir tanesinden iki yıl garanti kağıdı çıktı. Elza olan üründe. Diğer Galakuro olan üründe hiçbir evrak çıkmadı arkadaşlar. Ama Amazon Japonya'nın da iki ay koşulsuz şartsız, e, geri iade garantisi olduğunu biliyoruz. Böyle bir güvencesi var. Peki gönderirken nasıl göndereceksiniz?
P T T Kargo ile gönderebilirsiniz. Neden P T T Kargo? Hem bizim milli kargomuz hem de, e, diğer D H L ve U P S'ten daha ucuza gelecektir. Diyelim ürünü beğenmediniz, P T T Kargo ile kargoladınız, Amazon'a gönderdiniz, onu adamların eline geçti, bunu öğrendiniz. Daha sonra sizin P T, e, P T T Kargo ile gönderdiğiniz fişi adamlara deklare ederseniz, yani tarayıp gönderirseniz o ücreti de size iade ederler. Amazon bu konuda çok titiz, temiz çalışıyor. Peki hangi kartı alacağımıza nasıl karar vereceğiz? Bunun için iki tane site var benim gördüğüm. Birisi What to Mine, birisi de Hashrate. Ee, bunlardan hangi kartı alacağınıza, yani hangisi kaç M H kazıyor, ka-, kaç günde kendisini amorti ediyor, bu bilgileri buradan kendiniz görüp karar verip alın arkadaşlar. Bir de bu işleri kendiniz araştırın. Yani birisi bir şeyi al dedi diye almayın yani. Kendiniz bir şeye inanın, inandığınız işi yapın. Şimdi gümrükleme ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer an-, benim bir de şeye değineyim unutmadan, unutmadan Amazon Japonya'nın banlama işine bir değineyim. Bu soru çok geliyor çünkü. Ee, Amazon Japonya çok hassas. Yani en ufak bir tutarsızlık gördüğünde bilgilerde, e, banlıyor. Ban işini de çok zor çözüyorlarmış. Ben hiç başıma gelmediği için bilmiyorum. Ama çok zor çözüyorlarmış ban işini. Ve, e, değişik belgeler de istiyorlarmış. Eğer bir banlama görürseniz, yani banlama olursa bu müşteri hizmetleriyle irtibat kuracaksınız arkadaşlar. Yazışacaksınız. Diyeceksiniz benim bilgi-, verdiğim bilgiler doğrudur. Şunu şunu beyan ettim. E, istediğiniz herhangi bir belge varsa gönderirim diye adamlarla görüşmeniz gerekiyor. Mutlaka onlar da sizden kredi kartı ekstresi, işte bir başka fatura, adresinize gelen başka bir fatura falan isteyebilirler. Bunları eğer adamlara deklare eder gönderirseniz mutlaka hesabınızı açacaklardır yani. Bunların doğruluğuna onlar kanaat getirirse açacaklardır. Ee, gümrükle ilgili dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Ee, atladığım bir şey varsa lütfen yorumlarda sorun. Bildiğim varsa yanıtlarım, yoksa da araştırıp dönmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.